Geceden kalma ilaçlarımı kaldırayım. Gece bir ara nefesim daraldı. Nefes alamadım. Astım problemi var bende. O yüzden bu ilacı kullanıyorum. Dışarıda kar yağıyor. Bu hiç hesapta yoktu. Ne alaka yani, değil mi? Yani hiç bugün kar görünmüyordu bizim burada. Kar var. Hem de baya baya kar yağıyor yani. Güzel, sevdim bu işi. Kar yağmasını çok severim.
Ama çok soğuk. Şimdi ben kahvaltımı yaptım, kendime geldim. Ya çok kötüydü hissediyordum sabahken. Böyle sırtımda bir ağrı. Dün çok üşüdüm, çiftlikteydik. Yani orada dondum. Gerçekten dondum. Böyle bu taraftan bu taraftan bir rüzgar vurdu. Cihan şimdi takım taklavatını aldı. <laughs> Balkona gidiyor. İçeride böyle şeyler yapınca kokusu. Ay adamı düşüreceğim ya. Ayağıma bastı. Çıkmıyor kokusu günlerce ya. Ki Esila sucuk kokusundan nefret ediyor.
Ama sucuğu seviyor.
Ama sucuğu seviyor. Balkona bir çevireyim. Dışarıda kar yağışı kendi çapında devam ederken ya balkon masası biraz karışık, kusura bakmayın. Oradaki halı yerden oraya kalktı falan filan. Buralara bir su basmıştı. Cihan şimdi orada Esila'ya kapı mı çaldı? Aa, ben niye öyle duydum lan? Tostunu yapacak. Ben de şimdi burada ayran hazırlıyorum ona. Ayranı koyu mu seviyordun sen biraz, cıvık mı? Açık. Okey, biraz daha su koyayım o zaman. Biltekin ailesi temizliğe başladı. Cihan koltukları süpürüyor. Ben mutfağı topluyorum. Birazdan ben de buraya geleceğim. Toz alacağım. Yerleri sileceğim. Bugün biraz detaylı bir temizlik yapacağız. Çünkü bayağıdır yapmıyoruz yani kaç gündür. Böyle herkes bir yayılmış durumda evde. Bugün bu yaygınlık bitti. Bugün iş günü. Fındık da burada şey yapıyor. Puzzle yapıyor ama nasıl bir puzzle var ya, şunu yapmaya çalışıyor Esila.
Puzzle yapıyor ama ilerleyemiyor. Kırmızının 100 tonu var orada.
Kırmızının 50 tonu <laughs> hakikaten. Çok fazla seçenek var kırmızıda. Yani bir baş edemiyoruz bu puzzle'la, bir yol kat edemiyoruz.
Bir türlü.
Yani sömestr için hani böyle keyif yapsın, böyle bir şey, vakit geçsin.
Keyif aynen kanka, keyif aynen.
Yani keyiften çok eziyete döndü bu gerçi de.
Aynen.
Vakit geçsin falan diye.
Eziyet de.
Bilmiyorum yani. Bir burayı oluşturabildik güç bela bir haftada.
Ama burası da zorlu. Baksana kahverengi yani.
Hep tonlar aynı, bakar mısınız? Puzzle yapanlar bilir. Yani tonlar aynı olunca çok zorlanıyor insan. Yani evin durumu şu anda bu şekilde. Şeker buralarda dolanıyor. Burayı, bu odayı boyamayı düşünüyoruz birkaç gün sonra, bakalım. Bu posterler çıkınca altı felaket buraların. Yani bayağı bir iş var ya bu hafta. Bakacağız bakalım. Şeker, sen ne yapıyorsun annem? Öyle yani. Şimdi bir hareketli bir gün yani yaşanıyor bizim evimizde. Ben de mutfağı topluyorum. Cihan'a eşlik edeceğim birazdan.
Ben mutfaktan çıkana kadar Cihan buranın temizliğini bitirmiş, süpürmüş ve de silmiş. Mis gibi kokuyor her yer. Tertemiz olmuş ya. İşte aradığım şey işte ya, tam da bu. Temizlik.
Esma burasını da temizledim. Burayı da temizledim.
Adamımsın ya ama dağınıklıklar var. Onları toplamak lazım. Vay, burayı da toplamış. Tabii ki ufak tefek dağınıklıkları şimdi toplamak bana düşüyor. Vallahi harika, mis gibi kokmuş zaten her taraf. Yani hızlı bir şekilde devam ediyor. Bizim... Evet, mutfağım tertemiz oldu. Bu temizlik beni gerçekten çok mutlu ediyor. Biz şimdi işleri bitirdik. File markete gideceğiz. Oradan alacağımız birkaç bir şey var. Yorulduk ama gerçekten birazcık evi toparlamak uzun sürdü ve bizi yordu. Neyse, haydi gidiyoruz markete. Ailecek tabii ki de. Bak şu sufleyi çok met ediyorlar. Alalım mı? Bir tane deneyelim mi? Şunu.
Alalım.
Aç bakalım. Hı hı.
Bir tane alıyorum.
Al bakalım, deneyelim onu. Ne var başka? Sen şu topları biliyor musun Esila? Bunlar bizim aldıklarımızdan mı? Değil, değil mi? Onlardan mı sanki?
Mochi bu. Mochi değil mi bu?
Mochi mi?
Bilmiyorum.
Toplar yalnız. Şu ne? Çiroz. Allah Allah.
Şey ya, bu tatildeymiştik.
Şerbetli gibi mi?
Çikolatalı bir şey.
Hmm.
Gel bakalım şu tarafa gidelim. Mozaik pasta, tiramisu pasta. Bunlardan alacak mısın? O zaman abur cubur bölümüne gidip biraz tuzlu bir şeyler alalım. Ne dersin? Şu tarafa dön şöyle. Pizzalar. O tarz bir şey istemiyorsun sanırım. Bu ne? Pideler. Kurabiye hamurları var. Başka da bir şey yok burada.
Yok ya, bu yeterli.
Tamam.
Ay duvara giriyorum.
Aman yavaş. Bu ne bu ne? Aa, Hindistan cevizi unu. İlk defa görüyorum. Hindistan cevizi unu.
Öyle bir şey mi vardı be?
Varmış baksana, ben ilk defa gördüm. Bence. Eti puflar var. Bir şey. Bir sen alsana kafana göre. Ben tuzlu alacağım. Tatları da sen. Bak mesela kek istiyorsun ya bazen böyle. Onlardan bakabilirsin.
Şunlardan alayım ya.
He?
Şundan alayım.
Onları seviyorsun değil mi sen?
Hı hı.
Eti pop kek mini.
M&M istiyorum ben.
M&M's'i buluruz. M&M's burada olmayabilir belki de Esila. Çünkü o her yerde bulunmuyor, biliyor musun? Şu kinderlerden ister misin, Bueno''lardan? Tamam. Evet, ona ihtiyaç vardı canım. Şu ne Esila? O ne acaba?
Bilmem.
Değişik bir şey.
Ne kadar mı bu şeyler?
Arka tarafta da var.
Oraya bakayım, belki orada vardır bir şeyler.
Tamam. Şu güzel oluyor. Şu bademliden alıyorum Harras'ın. Yemiştik bir kere, çok beğenmiştik, hatırlıyor musun? Bir arkaya geçelim. Can, burada M&M's var mı?
Olmaz olur ya.
Şu cookie'lerden istiyor musun Esilem?
Yok, onlar çok yedim ya.
Tamam, evet ya. Bir de hani anlamıyorsun var ya, yiyorsun onlardan yani resmen. Şuradan bana şey alır mısın? Çizi. Taç kraker göremiyorum. O zaman çizi alalım. Ne bu tuzlu kraker, glutensiz diyor. Ama belki sevmem ya. Çizi en iyisi. Kız alsana bir tane daha.
Aa, doğru ya, ben niye bir tane?
Şu peynirli çubuk krakerlerden de al. Ben onları da seviyorum. Sen de seviyorsun.
İki tane yeter mi?
Yeterli.
Yeter bence şimdilik. Bir arkada deterjanlar var. Oraya gitmeyelim.
Bunlar güzeldi.
Ya çok sevmedim ben onları. Sen sevdiysen al.
Ben sevdim.
Ben sevmedim vallahi onu.
Tamam bu kadar benim yiyeceklerim.
Saklıköy falan istiyor mu canım? Tamam. Buradan alacağımız bir şey yok. O neyle? Güzeldir ha limonlu.
Limonlu. Alayım mı?
Bilmem. İstemiyor kız. Alma be, boş ver, gerek yok. Abur cubur çok yiyoruz zaten. Yemesek daha güzel olur.
Çok mu yiyoruz acaba?
Yemiyor muyuz ya? Bilmiyorum ki, bana çok yiyormuşuz gibi geliyor. Şu puflardan falan alacak mı? Eti puflardan.
Bundan yok, bundan yok, bundan yok.
Tamam. İçecek tarafına gidelim o zaman.
Öyle çok uğraşıyoruz yapmaya.
Aynen. Hoşuma gitti. Bir şişe doldursana kendine bugün için.
Olur.
Vallahi çok beğendim. Çok iyi sistem. Bunu yeni mi koymuşlar buraya? Ben daha önce görmemiştim. Çok hoş.
Buraya mı koyuyoruz? Ha aynen bak dolduruyor.
O şekilde tutturuyor musun oraya?
Tut.
Düzgünce tutturamadın ama.
Aa. Dur. Ha. Bence tuttu.
En alt şeyin, evet, en alt şeyin olması lazım.
Nereye baba?
Aynen.
Buraya basıyoruz.
Ha. Bu kadar mı? Aa. Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Sıkıyor işte şuradan. Bak şuradan tık bırakıyor aşağıya. Her filede yok ama bu. Ben buna daha yeni denk geldim. <laughs> Çok hoş. Şişesi 44 lira mı Cihan? Öyle mi yazıyor?
Aynen.
Vay be. Eve lazım bundan bir tanesi. Düşsene bir köşeye koyacaksın. <laughs> Bunlar ne böyle? Ha, içecekler için. Çok yaşa.
Hep birlikte bu ne?
Bunlar ne?
Meyve suyu.
Güzeller ha, konsantre bunlar. Esilacığım. Bence şundan alayım da yapayım sana kış içeceği.
Tamam.
Faydalı olur biliyor musun?
Olur, neden olmasın?
Hazırlanışı nasıl? Ha, kaynamış suya, tamam. Hem de bunu bir deneyelim. Esila kavga var. Şunu bir deneyeceğiz kış içeceği. Esila bugün biraz rahatsız. Şundan bir yapalım ona. Buralarda neler var? Buradan bir şey alacak mıyız?
Bakıyoruz.
Almayacağız. Yok, almayacağız. Bir şeyler.
Şu yoğurtlara falan bakalım.
Ha tamam. Şuradan bakacağım bir şey var mı?
Tamam.
Bunlar ne böyle?
Şunu ben hiç sevemiyorum ya.
Milkshake'ler ne?
O da çok ağır.
Ha tamam.
Ne böyle?
Şunu koyalım. Esila kapri sen almıyor musun?
Hı.
Tamam.
Soğuk.
Vardır gene. Şunlardan mı bahsediyorsun?
Hı hı.
Olabilir. Sekinkiler iyidir.
Tek mi diyorsun?
Hı hı, sek diyorum.
Hangisini çok olduğunu bilmiyorum.
Ha, onlardan al kızım, güzel onlar. Sütlerimizi de aldık.
Tamam, aldık her şeyi ya.
Tamam.
Şu sufleyi ben merak ediyorum.
Ben de. Eve gidelim de onu yapalım.
Aynen.
Bu Selpan tuvalet kağıdı 16'lı. Yani her evin ihtiyacı biliyorsunuz. Kokusu o kadar dehşet güzel ki ben bugüne kadar bu kadar güzel kokan bir kokulu tuvalet kağıdına denk gelmemiştim. Kalınlığı falan zaten efsane. Yani reklam değil, tavsiye. Gerçekten hani memnun kaldığım için gösteriyorum. 89 liraya fiyatı şu anda, bence kaçırmayın, stok yapın. BİM'de satılıyor şu anda. Evet, bunları bir geçelim. Şimdi diğer aldıklarımıza bir bakalım ne almışız. Bunu çok merak ettim. Bu videoda birlikte yapacağız. Yani akşama doğru bunu birlikte açacağız ve Esila'ya bir kış içeceği yapacağız. Çünkü bugün biraz Esila rahatsız. Bunu çok seviyorum. Harras'ın bademli çikolatasını. Sufle aldık. Sufleyi de deneyeceğiz beraber birazdan. Kaşarlı pide aldık. Şimdi bunları fırına atacağız. Şunu aldı Esila. Bunu almıştık daha önce. Sevmiş. Ben bunların hastasıyım. Bunları da çok seviyoruz. Şunlardan almış Esila.
Bunu kendim aldım.
Aa, ne bulmuş da almış kendini. Bu yeni bu. Şekli değişik.
Evet.
Çizi çok seviyorum. M&M's, muzlu süt, muz ve yumuşatıcı. Evet, alışverişimiz bu kadardı. Şimdi şu pideleri bir fırına gönderelim bakalım. Şimdi bu şekilde ambalajlarından çıkardım. İkisinin de pişme süresi 5-6 dakikaymış. Öyle yazıyor. 250 derecede fırını ısıtıyorum. Sufleleri koydum. Pideleri de koydum. Bir fırına atalım. Yani ufak bir atıştırmalık yapacağız yani. Bakalım çıktıklarında nasıl görünüyor olacaklar. Şimdi bu sufle oldu. 5-6 dakika oldu.
Hı.
Pişti. Çok övüyorlar bunu. Bakacağız bakalım. Esila tadım testi yapıyor. Sıcaktır, dikkat et.
Nasıl? Tadı güzel değil mi?
Güzel. Bence güzel.
Pişmiş mi? Pişmiştir. 5-6 dakika oldu çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Güzel. Tamam. Şimdi pideler de olmak üzere. Bunlar da güzel görünüyor.
Karşıma düştü de çok güzel yani.
Vallahi evde yemek vardı ama bizim canımız bu akşam böyle atıştırmak istedi. Cancığım ben yarım yiyeceğim. Bölerim sana veririm. Çünkü sufleden yedim şimdi. Güzeldi yani, lezzetliydi. Sufleyi beğendim. Tabii ki dışarıdakilerle aynı değil ama yani hani şimdi. Ama pideler çok tatlı durmuyor mu?
Hı hı.
Evet. Hadi bakalım biz şimdi bir şeyler yiyelim. Bugün yeni bir gün. Akşam yemeğinden sonra biraz Survivor'a takıldım. O kısımları göstermedim. Çünkü bir videomda göstermiştim Survivor'ı işte izlerken, hatta yorumlamıştım falan, hani tuttuğum takım falan da söylemiştim. O görüntüyü yani Survivor televizyondan göstermiştim. Sonra videomu yükledim ben. Ondan sonra telif geldi, videom yasaklandı. <laughs> Yani dünyanın birçok ülkesinde, birçok yerde, hatta Türkiye'de de yasaklandı. Yani yayına alınmadı video YouTube tarafından o şey görüntüsünden dolayı Survivor telifli. Normal tabii ki ama tutup da saatlerce göstermemiştim. Bir dakika falan göstermiştim. Oluyor böyle şeyler. Neyse o bölümü göstermedim. Survivor'ı izliyorum bu arada. Bağımlısıyım. Her gece neredeyse böyle izleyemeyeceğim diye aklım gidiyor. Böyle saat 8.30-9 arası, işte 9 arası 9 gibi yeni bölüm başlıyor ya. Böyle çayımı falan demlemiş oluyorum. Bütün işi bitirmiş oluyorum. Diyorum bana sakın dokunmayın. Ben Survivor izleyeceğim. En keyif aldığım saatler diyebilirim. Neyi tutuyorum? Mavileri tutuyorum. Yani mavilere daha yakınım. Kırmızılardan da sevdiğim insanlar var ama mavilerde daha çok var. Favorim şu an için yok. Hepsini seviyorum mavilerin. Onun dışında da siz hangi takım tutuyorsunuz? Yani kırmızı mısınız, mavi misiniz, izliyor musunuz, izlemiyor musunuz? Favoriniz kim? Sizce kim şampiyon olur falan filan. Bunları da merak ettim açıkçası şu anda. Yazın yorumlara, konuşalım. Ben şimdi çiftliğe gidiyorum. Dediğim gibi ertesi gün oldu. Yattım, sonra da bir şey yapmadım zaten. Çiftliğe gidiyoruz. Rutin bir günümüz yine başladı ve devam ediyor. Başka da bu videoda göstereceğim bir şey yok. Yeni bir vlog tekrardan çekerim sizin için. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm sizi. Bay bay.